Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün uzun süre sonra Brawl Stars'ı yükledim ve bir sürü kutu kastım. Şimdi bugün onların açılımını yapacağız. Toplam 11 tane kutum var. 10 tane Brawl Pass'ten, bir tane de kupa yolundan mega kutum var. Şimdi hemen açmaya başlayacağım. Ama açmaya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi ben öncelikle şöyle yapacağım. Önce savaş kutularını açacağım. Sonra büyük kutuları, en son mega kutuları açacağım. O yüzden önce kupa yolundaki şu mega kutuyu boş bırakıyorum. Şimdi önce savaş kutularını açacağım. Zaten 1, 2, 3 tane savaş kutum var. Önce onları açalım. Şimdi inşallah güzel şeyler çıkar. Aksesuar çıkmasını çok istemiyorum. Karakter istiyorum çünkü karakter lazım. Şimdi uzun süredir oynamıyorum ve açıyorum ilk savaş kutumu. Lütfen bir şey çıksın. Bir şey çıkmadı. Şimdi evet, bir tane daha savaş kutum var. 3 tane olduğunu söylemiştim. Bundan da bir şey çıkmadı. Bu da son savaş kutum. Bence diğerlerinden çıkmadıysa bundan da çıkmayacaktır. Evet. Bence bir şey çıkmaz. Evet, çıkmadı. Şaşırmadım. Şimdi büyük kutularımı açıyorum. Zaten bayağı büyük kutum var. Ben büyük kutulardan bir şey çıkacağına ümitliyim. Yok, çıkmadı. Evet, şimdi bu kutuyu açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Arada inşallah mega kutuları açmam. Bundan da hiç çıkmadı. Buradaki büyük açalım. Yok, bundan çıkmayacak. Umarım megalardan bir şey çıkar ya. Yani aksesuar olsa bile sevinirim. Şimdi son 2 tane mega kaldı. Burada son bir megamız varmış. Mega diyorum, büyük. Bundan da bir şey çıkmadı yine. Şimdi bir mega tek mi var? Bir de kupa yolunda 2. Neyse, ilk bunu açalım. Ne olur bir şey çıksın. Bakmadan dokunuyorum. Kaç yazdı? 6. Karakter geliyor. Vallahi geliyor. Dur, böyle yavaş yavaş tıklayınca. Ama aksesuar da olabilir. Çünkü benim eksik bayağı aksesuarım var. Ne olur karakter istiyorum ya.
Bu arada Ali Mirza da yanımda.
Arkadaşlar acaba ne çıkacak? Ben mi dokunsam?
İkimiz beraber dokunak. Bakmıyorsun.
Dokun. Aksesuar çıktı ya.
Ya.
Izgara büftek.
Izgara büftek.
Bende vardı.
Neyse şu üstteki megayı da açalım bari. Ya ne olur bundan 6 yazsın ya.
Hadi be, bundan da 6 yazarsa var ya. Çıldırırım. 5. Dırırı.
Ya sadece bir aksesuar mı çıktı? Başka hiçbir şey çıkmadı. Buna aksesuar çıktı. Izgara büftek, yer sarsıcı.
Bende ikisi de var.
Üf ya. Ay çizdim. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse bize bir karakteri yükseltelim. Neyi yükseltelim mesela? Edgar'la çok oynamıyorum. Pam'i mi yükseltsem? Yok. Ay yanlışlıkla video durdu. Neyi yükselsem Ali Mirza? Ali Mirza. Sence neyi yükselteyim? Dynamike mı? Bo mu? Rosa mı? Daryl mı? Pam mi?
Bence Daryl.
Daryl'ım 7 seviye. Oo, Daryl pahalı, dur. Başka bir tane. Rosa da 7 seviye. Hepsi 7 seviye ya. Dynamike'ı mı yükselsem yok. Bo'yu yükselteyim mi?
Bo'yu yükselt bence. Kaç seviye ki?
Bo'm 6 seviye oldu bile. Bakayım eğer param şeye yetiyorsa Daryl'ı da yükselteyim. Yetiyor. Daryl'ı da yükselttim. 42 liram kaldı ama. He, 142. Bakayım başka neye yüksel? Pam mi yüksel? Yok. Rosa, Dynamike. Dynamike'a bir bakalım. Hayır. Rosa. Rosa hiç yükselmiyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.